Bodrum Belediyesi Zabıta Müdürlüğü tarafından Zabıta Teşkilatı'nın 195. kuruluş yıl dönümü 1-7 Eylül Zabıta Haftası kapsamında birçok etkinlik düzenleniyor. Zabıta ekipleri araçlarıyla şehir merkezinde kortejler oluşturarak bayrak yürüyüşü düzenledi. Zabıta Teşkilatı'nın 195. kuruluş yıl dönümü etkinlikleri, Bodrum Belediye Meydanı'nda bulunan Atatürk Anıtı'na çelenk sunma töreniyle başladı. Törene Bodrum Belediye Başkan Yardımcıları Emel Çakaloğlu ile Ümmühan Yurt, Bodrum Belediyesi Zabıta Müdürü Deniz Özyıldız, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Halil Karahan, Bodrum Muhtarlar Derneği Başkanı Ahmet Cemil Gündüz, birim müdürleri ve Bodrum Yarımadası'nın her bölgesinde görev yapan zabıta personeli katıldı. Saygı duruşunda bulunulup İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından bir konuşma yapan Bodrum Belediyesi Zabıta Müdürü Deniz Özyıldız, Zabıta Teşkilatı'nın 195. kuruluş yılını kutlamanın gurur ve kıvancını yaşadıklarını belirterek şunları söyledi.
Bugün Zabıta Teşkilatımızın 195. yıl dönümünü sizlerle birlikte kutlamanın gurur ve kıvancını yaşıyorum. Bu sevincimizi birlikte paylaşma nezaketi gösteren siz değerli katılımcılara şahsım ve mensubu olmaktan gurur duyduğum Zabıta Teşkilatı adına saygı, minnet ve şükranlarımı sunarım. Zabıta Teşkilatımızın 195. kutlama törenine hepiniz hoş geldiniz. Bizler Bodrum Belediyesi Zabıtası olarak belediyemizin vitrinde görünen yüzüyüz. Bodrum Belediyesi demek medeniyet demektir. Bu medeniyeti sürdürmek için de Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş amaçlarını hiç unutmadan çağdaş, laik, demokrat bir şekilde kararlılığımızı, irademizi gösterme gayreti içinde olmaya devam edeceğiz. 7/24 mesai mefhumu gözetmeksizin çalışan güzel ilçemiz Bodrum'da yaptığı denetimlerle, uygulamalarla vatandaşlarımıza daha güvenli, daha sağlıklı ve daha düzenli bir yaşam hazırlamak için fedakarca çalışan zabıta teşkilatı olmaktayız. Tüm dünyayı etkisi altına alınan pandemi başta olmak üzere ilçemizde meydana gelen sel baskınları ve maalesef yakın dönemde yaşadığımız yangın felaketlerinde mesai mefhumu gözetmeksizin canla başla mücadele eden, fedakarca görev yapan meslektaşlarıma bir kez daha teşekkürlerimi borç bilirim.
Daha sonra zabıta personeline hitaben bir konuşma yapan Bodrum Belediye Başkan Yardımcısı Emel Çakaloğlu, Zabıta Teşkilatı'nın 195. kuruluş yıl dönümünü kutlayarak şöyle konuştu.
Halka en fazla hizmeti sunmakla yükümlü yerel yönetim birimi olan belediyemizin sunduğu hizmetlerde büyük bir önem arz etmektedir.
Belediyemizin vatandaşların sağlık, sıhhat ve huzurunu sağlama, genel güvenlik hizmetlerinin dışında alanlarda asayişi, yerleşim yerinin düzenini koruma ve sürdürülmede sorumludur. Bu görevlerin önemli bir bölümünü belediye zabıtası aracılığıyla yürütmektedir. Zabıta personelimiz belediyemizin gözü, kulağı, yani en önemli görevi yerine getiren birimlerin başında yer almaktadır. Belediye zabıtasının alanı içinde yer alması dahi yerel halkın algısında zabıta mahalle içinde ortaya çıkan tüm sorun ve ihtiyaçların muhatabı konumundadır. Bu durum zabıtanın uzlaştırıcı ve ilgili birimle bağ kuran bir rol üstlenmesi sonuçlanmıştır. Ve iş tanımı dışında işleri ve üstlenmesi normal işleyişi içinde yer almıştır.
Kuruluş yıl dönümü kutlamaları zabıta ekip araçlarının sirenler çalarak Bodrum'dan Konacık Zabıta Müdürlüğü'ne korteji ve bayrak yürüyüşüyle devam etti. Törenin ardından zabıta personeli Belediye Başkanı Ahmet Aras'ı makamında ziyaret etti. Yaptıkları hizmetlerden dolayı tüm zabıta personeline teşekkür eden Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras şunları söyledi.
Evet, sevgili arkadaşlar, bugün Zabıta Teşkilatımızın kuruluşunun 195. yılı. Bugün vesilesiyle sabah bir çelenk koyma töreni icra edildi. Şimdi de Zabıta Müdürümüz ve değerli çalışma arkadaşları günün anısına bana bir çiçek sundular. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Yaptıkları hizmetlerden ötürü de kendilerini kutluyorum. Halkımız onlardan razıdır. Halkın yardımcısıdır her zaman Zabıta Teşkilatı. Zabıta Teşkilatı cezalandırıcı değil, yardım olucudur, yardımseverdir, ön açıcıdır, yol göstericidir. O yüzden arkadaşlarımın bu tavırlarından dolayı, halka yardımcı olan, sempatik, güler yüzlü tavırlarından dolayı kutluyorum arkadaşlarımı. Zabıta Teşkilatımızı güçlendireceğiz ve Bodrum'un hizmetine sunmaya devam edeceğiz.
Bodrum'daki etkinlikler kapsamında dün de Bodrum Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'nde çalışırken vefat eden personelin ailelerine ziyaret gerçekleştirilirken, görev sırasında hayatını kaybeden zabıta personelinin anısına belediye meydanında lokma dağıtıldı.